Herkese merhaba, ben Pınar Pars. Yine kanalımıza, evimize, yuvamıza hoş geldiniz. Mutfaktayım. Berbat bir mutfak, yine pis bir mutfak. Maalesef, <laughs> ya maalesef. Çalışıyorum biliyorsunuz. Çalıştığım için de sadece pazar günleri evime vakit ayırabiliyorum ve evet, yani 20 kedinin de ve toplamda Taner ve benle birlikte toplam 22 kişinin de yaşadığı bir evi düşününce mazeretlerin arkasına saklanmasam da istesek de her an, her dakika evi çiçek gibi yapamıyoruz. Ama bugün güzel bir mutfak düzeni ve dip kıyı köşe bir mutfak temizliği yapacağız. Hemen başlıyorum çünkü akşam olmak üzere kahvaltı ettik. Keyif yaptık. Hatta dün bir video çektim. Sanırım siz bu videoyu izlerken bu video sanırım 2 ya da 3 gün önce yayında olmuş olacak. Bunları düz çevirip kilere taşıyacağım. Burayı bir boşaltacağım. Sonra üst dolaplardan başlayalım. Yeri gelmişken de söyleyeyim arkadaşlar. Fasulyelerin kapaklarında ertesi gün herhangi bir şişme, kabarma varsa lütfen hemen onu açıp yemeğini pişirin. Çünkü bozulacaktır. Israrcı olursanız. Çok güzel. <laughs> 7'de 7 zayiat yok. Şimdi şöyle yapalım. Bir program yapayım önce kafamda. Tabii ki her zaman olduğu gibi, yani bilmiyorum siz nasıl yapıyorsunuz. Ben genelde hep üstten başlarım. Üstten aşağıya doğru inerim. Ama önce bana lazım olacak ekipmanlarımı çıkartacağım. Gözüküyor muyum? Evet, gözüküyorum. Böyle yapacağız. Ben buradaki dolaptaki malzemeleri buraya çıkartayım. İçlerini temizleyip düzgün bir şekilde yerleştirelim. Bardaklarım sayıca genelde altı formunu korumaya çalışıyorum. Eşitlik olsun diye. Ama galiba bir değişikliğe gideceğim. Yani bardaklar altlı üstlü aynı yerde olsun, servisler şurada olsun gibi bir değişikliğe gidebiliriz. Bir mutfak düzeni yapabiliriz. Önce şunları bir indirelim. Birkaç zamandır taşınmayı planlıyoruz. Biraz aslında ondan saldım ben. Ha bugün ha yarın bayağı bir ev aradık. Tabii fiyatlar uçtu. <laughs> Yani 5 milyar, 6 milyar. Of çok yüksekmiş dediğimiz evler bugün 25 milyar. Ne olacak halimiz bilmiyorum. Bu rakamları ödeyebilen insanlar var mıdır? Vardır.
Ama gerçekten fiyatlar uçmuş arkadaşlar. Kış hazırlığını bile bayağı bir beklettim ben. Bayağı beklettim. Ben şimdi üst dolapları komple boşalttım. Bazı kadehlerim kullanılmadığı için bir tık da belki airfryer'den dolayı olabilir. Yani yakın aşamada durduğu için beğenmedim. Bulaşık makinesine koydum bardakların bir büyük kısmını. Bu arada şimdi bu dolapların içini dışını dezenfekte edeceğim. O arada bulaşık makinesi çalışıyor. Yerleştirirken tekrar açacağım. Başlayalım. Bu arada hemen söyleyeyim. İç taraflarda ve dış taraflarda ben daha çok yağlı bir bölge yoksa klasik cif kullanıyorum. Tam bir cif kullanıcısıyım. Klasikçiyim ve sarı bez. Bundan ibaret. Bir tane şöyle leğenim var. Onu şimdi güzel deterjanlı köpüklü su yapacağım. Başlayalım. Vejetaryen de olduğumuz için Taner kendine sebzeli, bana da Akdeniz pizza söyledi.
Geçen pizza söyledik, tavuk döner geldi.
Ya sormayın ya, hakikaten istesek ayarlayamayız. <laughs> Böyle bir şey yok. <laughs> Yemin ediyorum istesek böyle olmaz. Taner'in sesi gelmediyse tekrar edeyim. <laughs> Pizza Hut'tan Akdeniz pizza sipariş ettik. Bu arada aşkım Pizza Hut'ta şey var mıymış? Tavuk döner falan filan da var mıymış?
Ben anlamadım ki, herhalde Trendyol karıştırdı olayı.
Yani sevgili Trendyol hiç böyle şeyler olur mu? Bir de şey dediler özür mahiyetinde. Bence o daha komikti. Taner aradı şimdi, dedi ki arkadaşlar dedi, ben dedi vejetaryenim ve sizden Akdeniz <laughs> pizza istiyorum. Siz bana dedi tavuk döner gönderiyorsunuz dedi. Trendyol'un verdiği cevap şey, çok haklısınız, çok özür diliyoruz efendim. Lütfen tavuk döneri bizim size hediyemiz olarak <laughs> kabul edin.
Ne içersin?
Ben içeceğimi aldım. Zaten gün uzun bugün.
Nereye bırakayım?
Yani şu köşeye açıkta bir yer var orada. Ben de orada atıştırırım.
<laughs> Küfür edecek. Şimdi kızacak bana. Ama ya menteşe elimde kaldı. Acaba oranın menteşesi miydi bilmiyorum. Ben yapmadım ama. Hayat vejetaryenken de çok güzel. Sadece bugün mutfak kapalı. <laughs> Maalesef. Ama hemen söyleyeyim. Tabi bu videodan sonra ben yeni bir video daha açacağım. Çünkü kış hazırlıklarım devam ediyor. Ne yaptık? Çilek reçeli yaptık. Asma yaprağını hallettik. Konserve taze fasulye yaptık. Şimdi bir domates sosu yapacağız. Bir menemen yapacağız. Çok güzel incir ağacı bulduk. Sokağın sonunda incir toplayacağız. Bir de incir reçeli yapmak istiyorum. Bir de patlıcan ve kabak kızartıp dondurucuya atacağız. Belki de konserve yapacağız. Pizza afiyetle yendi. Dolaplar silinmeye devam ediyor. Artık üstünden geçiyorum. Cifi arındırıyorum. Sonra kurulayacağım. Cam yüzeyler de çok başarılı olduğu için yine aynı bezle kurulama işlemimi yapıyorum. Bence çok da güzel parlatıyor. Hatta bütün zeminlerde başarılı olduğunu düşünüyorum.
Hiç sevmediğim köşe var ya, köşeli açılan, akordeon gibi açılan. O dolaba gireceğim çünkü bardakları oraya almak istiyorum. Oradaki <clears throat> bütün ıvır zıvırı çıkarttım. Burası sadece bardaklık olsun ki hem burası bütün bardağı toplayacak kadar büyük çünkü. Hem de ayrı gayrı yerlerde bardaklar vardı. Onlar da bir araya girmiş olacaklar bu sayede. <laughs> Tam bir şey söyleyeceğim var ya, ben airfryer'e bir yer bulmalıyım bence. Burada bardaklar mahvolur. Mutfak dolabı değil, şantiye sanki ya.
Şimdi son sürat dolap içi düzenlerini bitirdim. Bu tarafı komple hatta bitirdim. Arka tarafı da kısmen bitirdim. Şimdi şu alt tarafları sileceğim. Onların iç düzenlerini de yaptım. Alt dolapta da zaten sadece bir tezgah altım var. Şimdi onu da bir güzel cifleyeceğim. Alt kapaklarımı da ciflersem bitirmiş olacağım. Şu iç kısımlarda biraz zorlandım. Birkaç değişiklik yaptım. Göstereceğim gerçi de Philips'in kahve makinesi oradaydı, buraya aldık. Airfryer şuradaydı, o köşeye aldık. Yani oradaki kahve makinesi buraya geldi. Buradaki Airfryer de kahve makinesinin yerine gitti. Burası biraz açıldı. Kesme tahtasını da aygazın yanında artık yatay bir pozisyonda kullanmaya başlayacağız. Çünkü her seferinde airfryer'in arkasından çıkartıp kullanıp tekrar kaldırıyorduk. Çok zahmetli oluyordu. Aygaz, davlumbaz ve üst dolaplar bence tamam. Şimdi alt dolapları da halledelim. Bugün bu pazarki kurtlarımızı dökmüş olalım. Gerçekten bütün mutfağı cifledim desem yeridir. Ama çoktandır bu kadar detaylı bir temizlik yapmıyordum. Bu arada çay da demledim. En son pizza yemiştim. Kahve içmiştim. Kola içmiştim. Ama hiçbirisi o güzelim çayın yerini gerçekten tutmuyor. İnanır mısınız saat kaç bilmiyorum. Taner hala bahçede kedileri oyalıyor. Çünkü çok çok yaramazlar. Hava sıcak, içeride sadece klima var. Bence temiz hava onların da hakkı. Altın madeni gibi burası. Çok güzel toparlıyor gerçekten insanı. Gözüktüğümden de emin değilim ama <laughs> yan ekrandan bakıyorum.
Bu arada kameranın şarjı bitmiş. Ben aşağıyı silerken hiç fark etmedim. Nerede koptu hiç bilmiyorum. Umarım büyük kopukluklar olmamıştır. Hemen şöyle beni göreceğiniz şekilde çeviriyorum sizi. Artık son dolabı siliyorum. Buradan sonra dolap içinde yaptığım şeyleri size gösterip videoyu burada kapatacağım. Çünkü birazcık çay içip yeni bir video açacağım. O da kış hazırlıkları part 4 olacak. Kabak ve patlıcan kızartacağım. Temizlikten sonra çok güzel oluyor değil mi? <laughs> Yapacak bir şey yok. Zaten senede bir kere yapıyoruz. Onun haricinde hep kış hazırlıklarımızı tüketiyoruz ya da airfryer kullanıyoruz. Bir tane takipçim şey yazmış. Yine aklıma geldi, ona da buradan cevap vermiş olayım. Aslı airfry, neden herkes airfry diyor demiş. Hiç bilmiyorum. Sevgili takipçim. Belki de ağız alışkanlığı. Dediğim gibi alan dar olduğu için mutfak küçük de olsa özellikle hele ki içinde değişiklik yapacaksak biraz zaman alıyor, biraz el alıyor. Ama günün sonunda gayet güzel, gayet temiz oluyor. Bu da benim çok içime siniyor tabii. Artık finali Taner'le birlikte yaparız. <laughs> Sonuçta sen Cengoş'un abisisin.
Evet, dip kıyı köşe mutfak temizliği demiştik. Demişken de hemen gösterelim. Tepeden tırnağa bir mutfak temizliği gerçekleştirdik birlikte. Yapabildiğimiz kadar. Çocuklar, final yapacağım. <laughs> Şunları alayım bir dakika hemen. Bunların yeri burası değil. Biri çay termosun, biri kahve. <laughs> Şimdi demin de dedim ya, bunu, yani bu sevgili kahve makinamız aslında şurada, eski takipçilerimiz bilir, bir kahvenin netledi. Evet, bir kahvenin altında duruyordu. Burada duran Airfryer'de <laughs> kettle'ın burada duruyordu. Ama ben burayı efektif kullanamıyordum. Airfryer burayı çok kaplıyordu. Zaten biliyorsunuz şu yukarıdaki dolabın halini görünce tövbeler tövbesi dedim. Bu tahta airfryer'in altı arkasında duruyordu. Aktif kullanamıyordum. Artık daha aktif kullanabileceğim. O yüzden bir de küçük bir dolap değişikliği yaptım. Bardaklarımın bazıları buradaydı. Bazıları buradaydı. Bazıları da buradaydı. Ben şimdi ne yaptım? Bir kere tüm dolaplardaki tüm bardaklarımın hepsini bu müteahhitlerden ve mimarlardan rica ettiğim bu nefret sebebi dolabın içinde topladım. Hepsini aynı anda aynı yerden ulaşabileyim diye. Zaten sevmediğim bir dolap, bardakları oraya gömdüm. Bardakların bir bölümünü koyduğum yere günlük Taner'le birlikte en çok kullandığımız günlük takımımızı koydum ki bunları sürekli kullanıyorum. Daha pratik oldu, daha elimizin altında oldu. Hemen bir üst tarafa da servislerimi aldım. Servislerin devamında buraya aldım. Daha pratik oldu. Onun dışındaki diğer dolap içlerine hiç müdahale etmedim. Hiçbir değişiklik yapmadım. Klasik zaten dediğim gibi mutfak eşyalarımın büyük bir bölümü zaten depoda. Aşağıda da herhangi bir değişiklik yapmadım. Zaten tezgah altı ne kadar güzel olabilir ki, değil mi? <laughs> Burada yaptığım değişiklikte sağdaki kettle sol tarafa geldi. Mis gibi de bir çay demlendi.
Sarı bez katlandı. Kapalı mutfak artık açıldı. Her videoda olduğu gibi çayımızla final yapalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Biraz zahmetli temizlik videosu çekenler beni gayet iyi anlarlar. Temizlik yaparken videoyu ve açıları ayarlamakta biraz zor oldu, meşakkatli oldu. Arada bir yemek molası vermiştim. Şimdi artık çay istirahatine geçiyorum. Bana afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşünceye değin size de hoşça kalın.